Merhaba, ben İskender Kırtık. Bu videoda Kırtık sazı ne değildir konusundan bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla bu Erkan Oğur'un yaptığı Oğur sazına benzetiliyor. Ama bu bir Oğur sazı değil. İkinci benzetildiği enstrüman da gitar. Ee, bu bir gitar da değil. Bu standart bir bağlama da değil. Ama bağlama ailesinin yeni bir üyesi. yedi tek teli var ve on yedi tane perdesi var. Tuşesinde bir oktavlık bir aralığı var. Türk müziğine göre bir oktav. Arada Batı müziğinde olmayan perdeleri de var. O yüzden on yedi perde. En alt tel en incesi ve oradan yukarı doğru çıkıldıkça daha karmaşık olarak devam ediyor. Türk müziğindeki frekanslarla Batı müziğindeki frekanslar birbirini karşılamıyor. Dolayısıyla Batı müziğine göre en alt tel do, ince do diyebiliriz buna. Üstünde fa, onun üstünde si bemol, onun üstünde yine bir do var ama bir oktav kalını. Onun üstünde sol, onun üstünde tekrar do. Bu iki do aynı ve en üstte de fa teli var. O da ikinci telle aynı. Fakat görevleri farklı. Kırtık sazının birkaç farklı çalış tekniği var. Ama basitçe şu şekilde çalışı, çalınıyor. Ee, mesela Hüseyni makamında bir türkü çalmak istiyorsak parmaklarımızı şu şekilde yerleştiriyoruz tuşeye. Ve la, si bemol iki, do, re, mi, fa, sol, la şeklinde bir oktavlık bir ses elde ediyoruz. Dolayısıyla Hüseyni makamındaki türküleri bu şekilde çalabiliyoruz. Ve tınılar birbirine karışıyor. Çünkü bir ses bitmeden diğeri başlıyor. Ve bu bir zenginlik meydana getiriyor. Tıpkı piyano, kanun ya da arpta olduğu gibi. Türkünün ya da eserin makamı değiştikçe parmak pozisyonları da değişiyor. Mesela Muayyer Kürdi makamında bir şey çalacağımız zaman bu sefer la, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la şeklinde yapıyoruz. Ya da Hicaz makamı olduğu zaman la, si bemol, do diyez, re, mi, fa, sol, la şeklinde çalabiliyoruz. İstisnai durumlar var. O da Batı müziği değil artık, bundan sonrasını Türk müziği şeklinde anlatacağım. Batı müziğinde sole denk gelen ama bizde mi notası olan şu tel yeri geldiğinde mi, yeri geldiğinde sol olarak kullanılıyor. Hatta sol diyez de kullanılabiliyor.
Bir diğer çalınış şekli de akorların kullanılması. Halk müziğimizin bir karar sesi vardır ki bu çoğunlukla da la'dır. La, si bemol, si bemol iki, do, re, mi, fa, sol diye akorlarımızı da kullanabiliyoruz. Bunun dışında üçüncü çalış şekli de e, standart bağlamaya benzer bir şekilde tek telden istediğimiz sesi almak şeklinde oluyor. Ama genel olarak bunun çalış tekniği üçünün harmanlanarak çalınmasıyla ortaya çıkıyor.